En boktan gereksiz sirke hoş geldiniz. Bugün sizlere sirk üyeleri tanıtacağım. Bu arada kaşarlar bulmak çok kolaydır. Kaşarları bulursanız size özel ödül vereyim. Öyle değil mi lan bu herif? Gerizekalı. Neyse, patlattım çünkü gereksiz zaten. Neyse, hadi başlayak. Ben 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 ben. Acı çekiyoruz. Bundan boktan ve çişten ve bilmiyoruz. Oh my God. English or Spanish? Maybe you can something you know. Stop the talking. Did you feel Lan ben bu sirkin gelmişini geçmişini. Lan bu ne? Bu ne lan? Bu ne bu ne? Bu ne lan, siz ne bakıyorsunuz? Gerizekalılar. Lan aşkı kuşku bu senin şeyin mi? Salgılanma. Aile çiftleşmiyor mu? Yok lan, o bir maymun. Onu ben yarattım. Kendisi muzla sonra sıçar. Nasıl su içilir? Bak lan, ilk öncelikle bardağı alacaksın. Sonra su varsa ki su çok pahalı maşallah. Ekmek parası kadar, sonra alacaksın onu içeceksin. Bu kadar. Ay Jax abi, iyi ki varsın be. Senin gibi boktan herif görmedim. Kimsiniz lan siz, kimsiniz lan? Ben ayağına aşı mıyım? Ben yandaş simülatörüm. Biraz sakin ol ufaklık. Buraya alışabilirsin sen küçük velet. Seni öldürmeden önce. Ne oluyor? Amına koydum boktan herifler.
Seni küçük velet sakın mal gibi konuşma. Baranaha bakımdan yersin.
Çünkü buradaki herkes her boktan yer ve sen de boktan yiyeceksin. Yani anlaşıldığı gibi sıçma ve bokundan yemeye başla. Anam ama siktiğim sik geldi şimdi bok yedi sıçtı ağzına tükürdüm. Aman tanrım. Ee, peki ben şey bilirsin e, nasıl çıkabilirim? Ee?
Çıkamazsın lan gevrek. Sana kaç kez diyeceğim, çıkamazsın, çıkamazsın, çıkamazsın.
Sus gerzek.
Çıkarsın ablam, ben sana güveniyorum.
Bu senin giydiğin sakin.
E sakin de ne? Çok da sikimli. Baksana lan, bu aşk kuşku bile ne yaptığını bilmiyor. Biri bok koleksiyonu mu dedi, çünkü ben de bok gibi sıçıyorum.
Gerzek olmak kusko.
Hex back spock spock. Okay bitches, it's my time to shine. Okay bitches.
Sizi bozdunuz lan.
Lan kız İngiliz oldu.
<laughs> Hatsune Miku anime figürümü kırmışlar. Her neyse lan, şu bokun Hatsune Miku'su çıktı.
T M Veletla Bakunus bitiş kick seconds amati. Burask Karan Kursu. Saka yaptım Burask, Bakhain Barata, Skaras, Haboku Urizis F P Isleris Vesana Beddua Okuruz.
Bitches.
Bitches. Bu arada skakmaiden, devam edelim. Burask Kent Maidani. Burask Skikma Yeru. Burask Pupiat Maratwayar. Hey, Gunek. Sora Sende Gevrek.
Peki tuvalette birisi varsa... Tuvalette birisi varsa buraya sıçabilirsin. Buradaki sıçılan şeyler kayboluyor. Yani sonsuz sıçabilirsin. Burası da bok yeri. Burada kalıyoruz çünkü tüm bokum sizi izleyebilir. Annesi itip gidiyor çıkış kapısı mı?
Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın, bir bakmışsın tutsaksın. İşte bu dijital halüsinasyon.
Belki sadece konfüzyon, içimdeki obsesyon. Açtıkça kapıları görürüm bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırım ama burada tutsakmışım. Çünkü bu dijital
Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon. Kaçmaya çalışırsın, bir bakmışsın tutsaksın. İşte.